Göcek'teyiz. Göcek'te limanın içindeyiz, demirdeyiz. Burası liman alanı. Sahil güvenlik yaz aylarında ciddi kontroller yapıyor burada. Geçen akşam saat 24 sıralarında bizi de burada demirden kaldırdı. Körfez içindeki koylara gittik. Burası sadece ikmal yapmak için kullanılacak bir yer. Bugün nereye mi gideceğiz? Ölüdeniz tarafına gitmek istiyoruz. Gemiler Adası'na, Gemiler Koyu'na, Karacaören Koyu'na gitmek istiyoruz. 17-19 millik bir yolumuz var. Rüzgar tatlı tatlı esiyor. Çıkalım yola. İyi seyirler efendim. Göcek'ten çıkmıştık yola. Biraz rüzgarı bekledik. Rüzgar çıksın diye. Azıcık çıktı rüzgar. Azıcık çıktı. Onda da yelkenimizi açtık. Fakat biraz sonra tamamen kaldı. Tamamen kaldıktan sonra bir hayli gelmeye başladı Rodos açıklarından. Biz de tam donanımla yelkenimizi açtık. 6-6,5 knot süratle İblis Burnu'na doğru Yol verdik teknemize. Güzel gidiyorduk. Küçük dalgalar kaba dalga olmaya başladı. İblis Burnu'na gelince de rüzgar durdu ve dalgalar iyice abardı. Motorla döndük. Karacaören Koyu'na doğru yöneldik. Buradaki sığlıklara dikkat edip içeriye girdik. Girdiğimizde bir baktık ki o dalgalar sebebiyle teknenin içinde her yer allak bullak olmuş, her taraf devrilmiş. Biz bu kadar beklemiyorduk. Tabii tedbiri elden bırakmamak gerekiyordu. Hata bizim. Burada bir restoran var Karacaören Koyu'nda senelerdir. O restoranın döşenmiş tonozları var. O tonozlardan birine bağlandık. Güzel bir şekilde akşamı yaptık. Sabahı olmasını bekledik ama anormal sallandık. Çünkü dışarıda olan denizler buraya soluğan olarak geldi. Şimdi Karacaören Koyu'na iniyoruz. Önce sabah sporumuzu yapıyoruz. Sabah sporu için güzel yollar var, yürüyüş yolları var. Bu yürüyüş yolları tarihi alanların içinden de geçiyor. Türkiye dalış dünyasının duayeni Mehmet Avcu ile karşılaştık. Mehmet Avcu senelerdir bizim birlikte dalış yaptığımız, sualtı görüntülemelerini yaptığımız bir hoca. Bu bölgeyi de çok iyi tanıyor. Biz onun teknesine gitmek istiyoruz. O hem bir rehber, hem bir hoca, hem bir kaşif, bu civardaki, Fethiye'deki en güzel dalış noktalarını keşfediyor ve denizcilerin orayı görmesini sağlıyor. Mehmet Avcu.
Bulunduğumuz koyun hemen dışında bizim Karacaören Duvarı dediğimiz muhteşem bir duvar var. Çok canlı yok ama duvar hissini veriyor. Yani Çin Seddi gibi böyle 20'den indiğinizde artık dibini görmeden gidebilirsiniz. Burası iyi bir dalış yeridir. Sabah dalışına tavsiye edilir. Bunun hemen arkasında Yeni Mağaralar dediğimiz bir yer var. İçine girilip ancak halat döşenerek gezilebilecek kadar derin bir mağara var. Yeni mağaralar diyoruz. Bunun hemen biraz daha batısına düşüyor. Burası da güzel bir dalış yeri ama mutlaka tecrübeli dalışçıların gideceği bir yer. Her seviyedeki dalışa uygun değil. Daha aşağıya inersek biliyorsunuz hemen sağımızda eski Likya World, şimdiki Kulüp Liberty Otel var. O Liberty Otel'in hemen biraz daha böyle doğu sahiline giderseniz orada Likya Duvarı dediğimiz eskiden böceklerin, karavidaların böyle oynaştığı yerden termoklein suların, tatlı suların geldiği bir dalış yeriydi. Tabii son yıllarda bu artık karavidalar, böcekler yok ama şimdi bile bu mevsime gittiğinizde 19 derecelik tatlı suyu suyun altında böyle alıp içebilirsiniz. Çok güzel bir duvar. Biraz daha geriye gittiğinizde buraların en güzel yeri Kabak Koyu Tüneli var. İkinci Dünya Savaşı'nda İtalyanların savaş uçağı Savoia Moschetti tipi vuruyor duvara, parçalanıyor. Pervanesi ve motorunun bir Ölüdeniz Oteli bir tanesi, bir pervanesi ve bir motor duruyor şeyde 12 metrelerde, bir motor da 42 metrede. Hemen bu motorların önünde, yani dağın bir tarafından gelip diğer tarafından geçtiğiniz 100 metrelik muhteşem bir tünel var. İçi karides dolu, kıpkırmızı mağarada karidesleriyle. Bu unicorn dediklerimizden. 30'dan başlayıp 30'dan çıkıyorsunuz. 15 dakika müthiş bir şölen, içi Neptün korullarla dolu, karideslerle dolu ve harika bir mavilik. Onun dışında biraz daha geriye gittiğinizde Sancaklı Koyu var. Sancaklı Koyu'nda da hala hiç kırılmamış. Çok sevgili Haluk abiyle beraber, sen de vardın, birlikte gitmiştik. Sancaklı Koyu'nda amforalar var hala.
Karacaören Koyu'nda görüntülerimizi aldık. Şimdi tarihin merkezine gidiyoruz. Gemiler Adası'na, Gemiler Koyu'na gidiyoruz. İyi seyirler.
Bu sefer Gemiler Koyu'na geldik. Her türlü demir tutuyor burada. Ama burası ticari bir koy gibi. Plaj alanı var, ticari tekneler var, sürat teknelerin lojistik alanı, sürekli bir transfer var akşama kadar. Bu koydan bir yol Kayaköy'e gidiyor ve arkasından Fethiye'ye, Ölüdeniz'e gidiyor. Yoğun bir koy. Gündüzleri pek demir atmayı tavsiye etmeyeceğimiz bir koy. Çünkü dediğimiz gibi ticari tekneler burada bir hayli fazla trafik oluşturuyorlar. Ama Gemiler Adası koyunda gece kalınırken başımıza gelebilecek olumsuz bir durumda yardımımıza koşacak bir koy olarak görüyoruz. Gemiler Adası'na geldik. <laughs> Çok sıcak bir gün. Anormal sıcak bir gün. Tarihi kalıntıların tam tepesine çıktık. Yürüdük, bir hayli terledik. Gerçekten muazzam bir görüntü var burada. Burası denizciler için enfes bir yer. Doğu batı hattında demirleme yapabiliyoruz kıçtan kara olup. Ama buradaki kıçtan karalarda akşamları gelebilecek sağanaklara da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Batı tarafta derinlikler biraz düşükken doğuya gittikçe adanın orada derinlikler artmakta. Çok muazzam bir yer. Yüzyıllar öncesi, asırlar öncesi burada nasıl bir medeniyetin oluştuğunu gözlerimizle görüyoruz. Kiliseler var, evler var, hamamlar var, liman var, her şey var. Gemiler Adası'ndayız.
Evet, çekimlerimizi tamamladık ve birazdan demirimizi alıp başka diyarlara gideceğiz. Size oradan yeni görüntüler aktarabilmek için. Bizi Coast Guide TR sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın.